Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Kamerayı kahvaltı yapmadan önce falan açmak isterdim ama gerçekten çok kötü durumdaydım. Bir duş aldım, kahvaltı yaptım. Nalan annemde kaldık. Ee, Onur yeni eve gitti. Az önce Kıvanç ve dedesi de gitti. Şimdi ben de yatağımı falan bir topladım ve yeni eve gidiyorum. E, dün koltuklarımız geldi. Bugün size onları göstereceğim. An itibariyle iki yatak odasını da temizledim. Yani hem kendi odamızı hem de Kıvanç'ın odasını. Bugün mutfağın temizliğine bakmak istiyorum. Ben de buradayken Onur hani buradaki işlerle ilgilenirken boş durmamak için, işimi hafifletmek için odaları temizliyorum. Hani o büyük o kirden kurtulmak için, yoksa tabii ki de bir elli kere daha siler süpürürüm. Neyse, lafı çok uzatmadan ben de gideyim. Siz de tabii ki de benimle geliyorsunuz. Bugün ben temizlik yapacağım. Siz de bana eşlik edeceksiniz. O halde gün başlayabilir. Önce şunu göstereyim ki öncelikle eve geldim ama Kıvanç'la ilgilendim. Çünkü hemen düşüyor burada. Ancak onlar gitti. Şimdi size gösterebilirim. Koltuklarım geldi. Onları böyle koyduk. Zaten hepsi pat pata sarılı. Kalın pat pata sarılılar. Böyle kalacaklar. Yani en son bütün iş güç bittiği zaman e, bunları buradan çıkartacağım. Zaten şimdi süpürgelikler falan geliyor. Şöyle dörtlü ve şöyle üçlü gibi bir köşe olacak. Dün hatta koyduk yan yana, baktık, resmini çektim. E, sığıyor, gayet güzel gözüküyor, sorun yok. İşte dediğim gibi tek olayı beyaz olması. Aman yani beyaz istedim. Bundan da vazgeçmek istemedim. Gri olunca sanki leke olmuyor muydu diye düşünüyorum. Bakalım, Allah yardım etsin. Bunun haricinde dün yatak odasını da tamamen temizledim. Ben buraya geldikçe mutfak malzemelerimi de evden getirdiğim için böyle koli koli, o kolilerimi de yine silip buraya istifledim. Camımı falan sildim, kapımı sildim ama tabii ki de kapıdır, yerdir tekrar silinecek. Ve son olarak da bu Kıvanç'ın yatağını zaten yapmıştık. Onun da camı, kapısı, yerleri silindi. Ikea'ya gittik ve yatağını aldık Kıvanç'ın. O da böyle bekliyor. Açmayacağım şimdi. Ama tabii ki buralarda tekrar ve tekrar silinecek. Avizesini çok sevdim. Böyle hani çok da bebek işi olsun istemiyordum. Sonuçta büyüyor. Ee, tam istediğim gibi oldu avizesi de. Ee, bunların hepsini en sonunda linkleyeceğim. Yatağı zaten Ikea. Ee, karyolası Ikea, yatağı da Ikea. Bunların en sonunda hepsini size linklerim. Bütün bu kargaşa bittikten sonra ama. Şu anda eksik olan Kıvanç'ın halısını da sipariş ettim. Ama bir tülü yok. E, store takacağım zaten altına ve üstüne de bir tül. Hani fonlu mu olacak, sadece tül mü olacak? İnanın hiç bilmiyorum, karar vermedim. Onunla ilgilenmem lazım. Ama store'la idare ederiz. Ee, ona evin içine girdikten sonra bakacağım. Yani bir düzeni gördükten sonra odanın nasıl göründüğüne bir bakmalıyım. Ee, ona göre Karar vereceğim. İşte burada da banyo yapılıyor. Ben ise bugün mutfağımın camını temizleyeceğim. E, bura niye boyalı değil diyorsunuzdur belki görünce. Ben de bilmiyordum. E, buraya zaten dolap gelecek ve e, ara taş geleceği için böyle olması daha iyiymiş. O yüzden bu taraf boyalı değil ama diğer taraflar boyanıyor. Buraya da gerçi dolap gelecek ama burada ara taş olmayacak. Duvarı kullanacağım burada. İşte bugün burayı böyle çok karma karışık burası ve pis. Bugün camını silip yerlerini temizlemek hedefim. İnşallah. Tabii benim böyle bir hedefim var ama işte Onur'a yardım ediyorum. Başka şeylere gidiyoruz. Dışarı gidiyoruz, geliyoruz falan derken aksayabiliyor. Yarın da benim annem gelecek. Kıvanç'ı çok özlemiş. Ramazan da geliyor. Ee, Kıvanç'ı görecek. Gelme dedim önce. Sonra dedi ki yani şöyle e, gelme dedim çünkü hani evde yapacak bir şey yok dedim. Dedi ki yani Merve Kıvanç'ı çok özledim. Dedim o zaman gel. Nalan annemde olacağız birlikte. Yarın, yarın mola veriyorum yani ben. Onur'a kolay gelsin. Bir de dün Onur'la benim yatak odamdaki lambayı getirdik. Onu da buraya taktık. Şimdi mutfağın avizesini takacağız. Onu yeni aldım. Nerede o? Şurada. Şöyle bir şey. Şimdi takınca birlikte göreceğiz. Ama mutfak güzel ışık alıyor. Sizi nereye koysam acaba? Artık buraya büyük e, tripodumu getirmemin vakti geldi. Kendisi Onur Usta.
Selamun aleyküm yenge.
Aleykümselam. Evimizin bütün detaylarıyla adeta kendi eviymiş gibi ilgileniyor. Allah razı olsun.
Ustalar terk edip gidince iş bize kaldı.
Üzerindeki boya, badana, cebinden çıkan pense gibi şeylerle.
Falçatayla A V M'ye nasıl giremedik geçen gün?
Ama başka yere giriyoruz.
Koçtaş'a bir şey söyleyeceğim.
Koçtaş.
Koçtaş'a giriyorduk. Dedi ki falçatayı bırakır mısınız? Tamam dedim, bırakayım. Koçtaş'ta binlerce falçata satıyorlar.
Kankam arıyor şu anda. İyi canım, sen ne yapıyorsun?
Böyle birbirine artı gibi yapıyorsun. Sonra sıkıyorsun.
Şöyle.
Evet.
Oldu mu?
Hı hı.
Benimki daha güzel oldu ha.
Kanki.
Birileri çok, birileri az eğik olmuş.
Tamam, onu ayarlarız. Arkadaşlar taktık. Ben görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada bir delik gibi bir şey var hemen. Onur onu kapatacak ve halledecek. Şimdi böyle yaptık ama hani mutfak geldikten sonra bakacağım. Daha aşağı eğmem gerekebilir ya da farklı yöne çevirmem. Tabii silinecek falan. Ama banyoyu kullanamadığım için temizlik yapamıyorum. Herkese yeni bir günden tekrar merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız <laughs> tekrar? Ee, bu videomu o kadar bölük bölük çekmek zorunda kaldım ki çünkü bir türlü işleri yoluna koyamadık. Birçok sıkıntı çıktı derken bugün buradayım. Ee, süpürgeliklerimiz takıldı ve boya badana işimiz çok şükür tamamen bitti. Yarın mutfak dolaplarım gelecek. O yüzden ben bugün tekrar bu eve geldim. Ama tabii ki de gün hemen şimdi başlamadı. Dün gece Bahçeşehir'e gitmiştim. Sabah uyandım, bir duş aldım falan derken direkt çıktım ve buraya geldim. Kahvaltı bile yapmaya fırsatım olmadı. Düşünün, çantamda kraker vardı. Kraker yedim kahvaltı olarak. Şu anda gün ortasındayız ve ben burada bugün mutfağımın camını sileceğim. Yerlerini, süpürgeliklerini sileceğim ki yarın dolapları hazır olsun mutfağım diye. Ee, sonra buradaki mutfak silme işim bittikten sonra gidip Kıvancı göreceğim. Oğlumla birazcık vakit geçireceğim ve akşam Anadolu yakasına geçeceğim, akşam üstüne doğru. Çünkü çocukluk arkadaşım Amerika'ya gidiyor, oraya yerleşiyor ve bugüne plan yaptık. Bu akşam eski arkadaşlar olarak bir araya geleceğiz onun evinde. Ama kalmayacağım. Ee, aslında toplu taşımayla gidecektim. Kalmayacağım ve geç saatte de olsa döneceğim için toplu taşımayla gitmemeye karar verdim. Kalmayacağım ama gece yarısı falan geri döneceğim. Yani artık saat ikide mi üçte mi dönerim bilmiyorum. Ee, artık son birkaç gün yeni evimize yerleşmek için son şeyler. Yani artık temizlik yapıyoruz. Usta işi bitti resmen. Sadece e, yeni duşakabinimizi gelip yerine oturtacaklar. Bunun için de pazartesi günü sanırım ölçü için çağıracağız e, duşakabinciyi. Ama onun haricinde çok şükür bir şey kalmadı diyebiliriz. Şimdi ben hiç vakit kaybetmeden mutfağımın camını sileyim, yerlerini sileyim, burayı halledeyim. Sonra oğlumun yanına gideyim.
Çıkan pisliğe bakın. Of, bir üç dört kere silmem lazım deterjanla silmeden önce. Tamam, burası bir üstten temizlendi. En azından dolaplar takılabilir artık. Kapısını ellemiyorum çünkü kapısıyla ilgili hala işlem var. O yüzden şu anda silemiyorum. Ama en azından yarın dolap takıldıktan sonra daha detaylı temizliğimi yapabilirim ki ben zaten daha elli kere daha temizlerim herhalde. Bu arada size Kıvanç'ın odasının son halini göstermedim. Yatağını açtım dün. Bir kere daha sildim. Camını bir kere daha sildim. Yatağı yetmiş iki saat böyle kalması gerekiyormuş. O yüzden de açtım. Halısı da gelmişti. İçeri girmiyorum. İçerisi temiz. Ayakkabılarımı bir daha çıkartmayayım diye ama zaten size sonrasında detaylı göstereceğim. Ama şimdilik bu şekilde. Şimdi ben hemen oğlumun yanına gideyim ve bir saat kadar onunla vakit geçireyim istiyorum gitmeden. Ay çok yoruldum. Evet, herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar tekrar. Ee, aslında bu vloga şu anda en baştan başlamak istiyordum. Ama dün gece çok düşündüm çünkü araya birkaç gün girdi. Ee, daha önce o çektiğim birkaç şeyi de izlemek isteyebilirsiniz diye devam ettirme kararı aldım. O kadar zormuş ki bu işler. Ee, tadilat işimiz e, dün gece itibariyle bitebildi ki hala minik minik eksikler var. İşte dolap kapağında bir eksik var. İşte bazı yerlerin süpürgeliğini çıkartmışlardı. O tekrar takılacak falan ama Bitti artık, taşınmaya hazır ev diyebiliriz. O minik eksikler de biz eve girdikten sonra hallolacak şeyler. Hiçbir şeye zaman bulamadığım bir e, zaman diliminden geçiyorum. Üzerimde Onur'un tişörtü var yani, öyle düşünün. E, bu arada çok az Bahçeşehir'deki eve gittim. İşte geçen akşam tekrar Onur'la birlikte gittik. Yine birkaç toparlama yaptık. Onun ofisini, odasını hiç toparlamamıştık. Onlara baktık falan. <clears throat> Bir iki güne kadar evi taşımayı düşünüyoruz umarım. Ben Kıvanç'ın odasını ve yatak odasını temizledim. Kapılarını kapattım. E, mutfağın işi e, dün gece bittiği için, ki mutfağı bir kere temizlemiştim tezgah takılmadan önce. Ama tabii tezgah takılırken falan yine bir sürü toz, pislik çıktı. Tekrar bugün mutfak dolaplarını sileceğim, mutfağı temizleyeceğim, mutfağı bitireceğim. Ee, salonu bitireceğim. Yani şu, öyle bir durumdayım ki bir yeri temizliyorum işte tam bitmeden işe soyununca bir yeri temizliyorum, hop geliyorlar orada bir matkap çalıştırıyorlar ve her şeyi sil baştan yapıyoruz. Ee, ama hiç temizlemesem de şu anda hiç başa çıkamazdım tek başıma. İşte odalardaki o boya izleri vesaire, o inşaat şeylerini en azından temizlemiş oldum önceki zamanlarda. İşimi hafifletmiş oldum ama tabii ki de bu süreç beni çok ama çok yordu. Psikolojik olarak hazırım. Ee, evet, mutfak şu anda kötü durumda ama halledeceğimi düşünüyorum. Çok üstten üstten size göstereceğim. Mutfağım böyle beyaz oldu. İşte dün en son şu ara taşları yapıldı. Kapak getirildi. <clears throat> Fırınım geldi az önce. Kargo getirdi. Şuraya girecek. Mikrodalga için aslında kapak istemiştim ama çünkü şu anda o ankastre mikrodalga değil. Böyle gözükmesini istemiyorum diye. Bakalım ona ilerleyen zamanlarda, ilerleyen haftalarda bir çözüm bulacağım. E, tezgahım böyle siyah oldu. Şimdi bugün gelip servis ocağımı ve davlumbazımı takacak. Şöyle döndüğümde de burası da işte o kahve köşesi, buzdolabım ve şurası da yüklüğüm oldu. Ama mutfağın hali içler acısı tabii ki de. Neyse ama halledeceğim. Salonu silmiş olmama rağmen yine battı. Yine silinecek, edecek yani yine buranın bir sürü işi var. Fırın burada bekliyor. <clears throat> Fırın için servis aramayacağım şu anda. Çünkü çamaşır makinem ve kurutma makinem de gelecek. Onların da üst üste monte edilmesi lazım. O zaman Bosch servisini arayacağım. Şu kutu, iki kutuda davlumbazım ve e, fırınım. Pardon, davlumbazım ve ocağım.
Ee, yani sadece çöp çıkartıyoruz buradan ya. Dün Onur'la birlikte televizyonumuzu getirdik. Yatak odam temiz. İşte buradaki yatak odasına monte edilecek olan televizyonumuzu monte ettik. Kıvanç'ın odasının kapısını açamayacağım. Çünkü onun kapı kolunda bir sorun var. Açarsam tekrar kapatamam ve toz da girmesini istemiyorum. Şöyle dışarıdan da bir banyoyu göstermem gerekirse eğer, duşakabinde takıldı iki gün önce. Ama tabii ki de her yer, her yerde. Yani bir sürü şey var. Ve ben hiçbir şeye yetişemediğim bir zamandayım. Ee, ve bu süreçte sizi bir buçuk hafta kadar e, bensiz bıraktım. Ee, yani ama telafi edeceğiz. Şu taşınma işim bir bitsin. Ee, böyle çok güzel vloglar çekeceğiz yine. Ee, suratımdaki yaraları zaten görüyorsunuzdur. Dudağımdaki yara izlerini görüyorsunuzdur. Ancak stresim geçmeye başladı. Şimdi yaralar artık geçiyor. Ya bir aydır sadece yara çıkıyor. Yaralar artık geçiyor ve izleri kaldı. Onlar da geçecektir. Tabii hiç sivilcelenmeyen ben sivilce bile çıkarttım suratımda birkaç noktada. Mutfakla başlayacağım şimdi. Mutfağımı sileceğim güzelce ve devam edeceğiz bugüne. Şimdilik böyle koydum ama değiştiririm. Yani muhtemelen yatay olarak şu ortaya koyarım. Çünkü Nespresso'nun kahveleri falan da gelecek. Onları da tepsinin içine koyarım. Nespresso'yu bu tarafa koyarım. Yani şimdilik böyle diziyorum ama daha çok yıkar, temizler ve dizerim.
Şimdi daha evde kolilerim var. Mutfak kolilerim. O yüzden şimdilik bu alt rafı bu şekilde hazırladım. Üstte böyle kavanozlar falan var ama yıkanacaklar. Yıkandıktan sonra bunları da düzenleyip tek tip yapacağım. Yani şu kavanozlardan kullanmayacağım. Şunlardan kullanabilirim ya da ahşap kapaklı olanlardan kullanabilirim. Neyse ki bir beş on kez de yeri sildim. Burası da böyle. Bir yarım saat, bir saate kadar ocağı ve davlumbazı takmaya gelecekler. Böyle. Yarın evi bitirmek için son şansım. Salona hiç başlamıyorum şu anda çünkü Onur sürekli balkona çıkıyor salondan ve bir şeyler kesiyor, içeriye giriyor falan. Bir aydır salonu elli kere, e, sildiğim için artık sinirlerimi bozmuyorum. Yani bir yerle ilgili tamamen işi bittiğinde yapmak en mantıklısıymış. Bunu biraz geç öğrendim. Bekliyorum işi bitsin. Belki yarına kalır salon. Ama banyo zaten en en son. Yarın akşamüstü banyoyu temizleyip çıkacağım evden. Bir sonraki günde taşınma zaten. Yani muhtemelen bir sonraki vlogumda birlikte sahur ve iftar menüsü hazırlayacağız. Bunun yanında da şöyle baharatlıklar almıştım. Bunları hiç şu anda, e, doldurmuyorum çünkü eksik baharatlarım var. Bunlar yıkanacaklar bir de. Makine deterjanım <laughs> daha gelmedi buraya. Almadım da marketten. Yani gitmedim markete yani. O yüzden bunlar bir dursun diye bekliyorum. Yani daha mutfağın düzeni elli kere falan değişir muhtemelen. Ee, en azından şimdilik böyle temizleyip, e, yerleştiriyorum.
Dırınt dırınt dırınt. Şimdi şöyle bir durum oldu. Servisi aradım. Çünkü bugün Ramazan'ın ilk günü. Ee, geç kal, yarım saat falan var şu anda iftara. Geç kalacaklarsa gideyim diye anneme. Ama daha Beylikdüzü tarafındalarmış. Haber verecekler. Eğer geç kalacaklarsa, aslında on dakikalık bir işlemmiş ama geç kalacaklarsa pazartesine. <laughs> Hala temizliyorum. Geç kalacaklarsa pazartesine kalacak. Taşınacağız pazartesi günü. Burası çok karışık olacak dedim ama bizi etkilemez dediler. Pekala dedim ben de. Şimdi haber bekliyorum. Muhtemelen zaten, e, gelemeyeceklerdir. Gideceğim ve yarın kaldığım yerden devam edeceğim. Kamera kapalıyken ben salonu ve holü öyle bir sildim. Tabii daha birkaç kere daha silinmesi lazım. Yani yarın yapacağım şeyler salonu tamamen bitirmek, balkonu tekrar ve tekrar yıkayıp temizlemek, koridoru temizlemek ve en son banyoyu yıkamak olacak. Dış kapıyı sileceğim bir de. Pazartesi günü geldiğimde, e, kapılarımı tekrar sileceğim. A, sildim ama yani sürekli toz çıktığı için of, yapacak bir şey yok. Ee, böyle yani canlarım. Burada bütün mutfak kolilerini açtım sayılır. Sadece şurada gördüğünüz kolide böyle birazcık bir şeyler kaldı. O da daha gelecekler var. İşte kavanozlarım yıkanacak falan, bir düzen yapmam gerekiyor. Şimdi hep bölük pörçük olduğu için buradaki mutfak eşyalarını da tam düzenimi henüz oturtabilmiş değilim. Ee, artık haftaya bunu halledeceğim. Ee, pazartesi günü taşındıktan sonra sanırım cuma günü Yasemin gelecek Ali ile birlikte. Cuma'ya kadar iyice düzenimi oturtmuş olurum diye düşünüyorum. Yani ilk misafirlerim gelecekler. Hem de kalacaklar. Yani hem iftar hem sahur, e, olacak bizim için. Hafta sonu kalırlar. Hafta sonu gelecekler ama o zamana kadar hallederim diye düşünüyorum. Bugün şöyle <laughs> Onur'un e, tişörtüyle günü geçirdim. Var kıyafetim. Gittiğimde artık onlara geçiş yapacağım. Bir duş alacağım. E, oğlumla oyun oynayacağım. Sonra bu videoyu sizin için editleyeceğim. Ama size burada veda etmek istedim. E, mutfağımı çok sevdim. E, henüz yerleşmemiş olsa da. E, bu bir aydır hiç sağlıklı beslenmiyorum. Gerçekten çok kötü besleniyorum. Buradayken sürekli işte ne bileyim ya fast food ya döner ya lahmacun, böyle şeyler hep.
Ee, geç saatte yediğimiz oluyor falan ve bir üç dört kilo aldım. Problem yok. Ee, gelir gelmez bunu toparlayacağım zaten. Ramazan olması problem değil benim için. Zaten sahurda mesela çok yerseniz çok acıkıyorsunuz gün boyunca. Dengeli, düzgün, e, sağlıklı şeylerle beslenirseniz daha iyi geçiyor, e, gün iftara kadar. Sadece tatlı konusunda ben oruç tutarken canım çok tatlı istiyor. Bunu da herhalde böyle fit tatlılar yaparak falan, e, dengelerim diye düşünüyorum. Haftada bir de normal hani eve yaptığımdan, e, yerim diye düşünüyorum. Em, şimdilik anlatacaklarım bu kadar ama. Ben şimdi evime gideyim. Henüz aramadılar. Ama bugün bu iş yaş yani. Buraya kadar izlediyseniz, henüz kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir buçuk haftadır yokluğum için umarım kusuruma bakmazsınız. Gerçekten çok yoğun günler geçirdim. Yani saçımı bile toplayacak zaman bulamadığım anlar oldu. Ama artık bu süreç biraz daha düzeldi. Ee, evime geldikten sonra, yani yarından sonra zaten, e, videolarım konusunda daha rahat olacağım. Çünkü evin işinin bir acelesi yok. Yerleşmenin bir acelesi yok. Öncelikle Kıvanç'ın odasını yerleştireyim. Sonra yatacak yatağımız olsun. Sonra yavaş yavaş yerleşiriz birlikte. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Umarım e, dilimizle, gözümüzle, e, nefsimizle oruç tutabildiğimiz, e, kötülükten uzak kalabildiğimiz ve gerçekten bizi manevi anlamda çok mutlu eden bir ay geçiririz. Umarım Ramazan'la birlikte bütün kötülükler kaybolur ve gider. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.